Herkese selamlar dostlar. Uncharted 4 serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Hepinize iyi seyirler diliyorum. En son Normal Bir Yaşam adlı bölüme geçiş yapmıştık. Sanırım artık Nathan Drake'in ufaktan ufaktan gene takılmalar var. Oyun bozuk, yapacak bir şey yok. Dokular neden o kadar geç yüklendi onu anlamadım. Neyse, o kadar da takılmayacağım tabi. Bunlar takılana kadar harbiden takılmalar var. Dışarıya bakalım dedim. Bakamıyorum. Neyse. Çok feci takılıyor ya.
Seneler önce benzerini tırmanmıştım.
Vay. Uncharted kaçtı bu ya?
İyi, şimdiye kadar topladığım en garip şeylerden biri.
Şimdiye kadar. Şu şey heykel. Uncharted kaçta yapılıyordu ya? Bunun bir tane bulmacası vardı. Sanırım Uncharted 2 olması lazım. Ya 2 ya da 3'tü artık. 2 olması lazım yani 3 olamaz. Az çok hatırlıyorum.
Alman deniz altındaki İspanyol sikkesi. Ormanın tam ortasında. Kimin aklına gelirdi ki?
Uncharted 1. Güzel günlerdi. Sir Francis Drake.
Sir Francis Salı için kurşun yedi. İşte biz.
Bunu eski kameramla buldum. Hoşuna gider diye düşündüm. Uncharted 3 zamanları. Güzel günlerdi.
Şambala.
Şambala.
Özlemişim.
Nathan Drake'in gençlik zamanları. Nate ve Tenzin. Yani güzel zamanlardı diyelim ya. Şimdi evde ne daha var?
Şunun için sayısız insan birbirini öldürdü.
Bitmemiş.
Harbiden ya. Mutlak güç sahibi olmak için insanlar birbirini yiyorlar. Ne dik.
Sir Francis ve ince bulmacaları.
Ya şu müzik bile var ya, nostaljik. Gerçekten öyle. Sebep neden yani bu oyunlar PC'ye gelmedi ya. Vallahi gelse de oynasak. Öyle bir şey var. Ne var?
Evet. Sayende boş döndük Aziz Dismas.
Güzel.
Hayır.
Yani ben bile bir hüzünlenmedim değilim.
Ha, çılgın bir yolculuktu.
Ram of the Pillars. Ne alaka? Niyet keyifler nasıl?
Asırlar geçmiş gibi Chloe.
Ben de iş güç bildiğin gibi böyle büyük şeyler yok ama ev giderlerine ve şarap stoğuma yetişebiliyorum. Ucu senin oralara çıkan bir koku aldım. Olur ya fikrini değiştirirsen bana ses etmeyi unutma. Hızlı bir kaçış için her zaman müsaitim. Sevgilerle Chloe. Ya bu kız Uncharted 2'de bir satıyor bir satmıyor. Yani değişik bir kızdı ya. Yani değişik numaralar çeviriyordu. Bak güzel mesela dışarıda insanlar gidiyor. Mis. Araba gidiyor. Yani canlılık dünyası var.
Artık tarzım hiç böyle değil.
Uncharted 3. Ya müziklerden anlayabiliyorsun zaten. Hangi oyunun şey olduğunu, sembolü olduğunu.
<laughs> Geliyorlar. Siper al. Etrafım sarıldı. 12'den. Pekala. Yine sahadayım.
Nate'in gene çocukluk zamanları. Daha yok mu? Şurada var.
Al sana.
Yani bazılarını kaçırmış olabilirim.
Ve bunu da. Evet, evet geliyorum.
Başka kalmadı galiba.
Kızdırmalarına izin verme Nate.
Evet, gel hadi. Plastik ye.
Sanırım şu çalan arkadaki müzik Uncharted 1'e ait ya.
Hayır, hayır, cephanem bitti.
Şunun bir harcayak da.
Benimsin.
Ay bitmedi gitti. Bununla ilgili bir başarım var mı acaba?
Uzman benim.
Sanırım bitti ya. Evet tamam.
Tamam, oyun saati bitti.
Evet güzel bir ev gezisi yapalım.
Sonra görüşürüz.
Yanlışlıkla aldım. Nepal. FPS modu olsun da baksak yakından. Çamaşır makineleri çalışıyor. Her zamanki gibi dağınık oda. Evet karakterimiz aynaları her zaman açık. Güzel. Şu tablolara bir bakayım ya. Burası ne? Lhasa diye bir yer. Bir GTA 5 havası aldım ama neden bilmiyorum yani.
Vay. İşte bu çok iyi.
Neyse bu kadar yeter. Vay be, böyle bir evimin olmasını isterdim. Düşünsene çatı katı var. Ya bütün gün vakit geçirilir ya. Burası da bizim oda olsa gerek.
Ha, demek bununla uğraşıyorsun.
Bangkok, Tayland. Dünya haritası var. Türkiye gözüküyor. Güzel. Türkiye bile eklemişler ya. Hiç beklemiyordum ha. Eklemezler diye düşünmüştüm. Jamaika, Kahire, Peru. Çok güzel ya valla. Kendine emin olacak iki katlı müstakil ev. Güzel yani bilmiyorum hayali bile güzel.
Vay canına, bir daha tatile çıkmalıyız. Çok oldu.
Keşke macera ruhlu bir insan biri olsaydım var ya, ne güzel olurdu ya. Macera ruhlu. Hem macera hem de böyle etraf keşfeden, gezen. Mükemmel olurdu ya. Oyunda da bile bir başım dönmedi değil. Bakayım, bunlar galiba şey olsa gerek. Diploma olması lazım. Knight University, evet, diplomalar falan var burada. Ne yazıyor? Nicholas Lance falan filan. Journalist falan filan. Elena Fisher. Ha, gazetecilik şey olsa gerek bu. Neydi ya? Gazetecilik neydi? Bu neydi? Unuttum. Aklıma gelmiyor. Dilim dönmüyor. Neyse. Çok da takılmaya gerek yok. Zaten video daha 10 dakika olmuş yani. Yani. Evet. Bir şehrin daha bir şeyi var burada tabii. Şeyi. Konuşabilsem. Daha ne var? Journalist Excellent Award. Sanırım gazetecilik ödülü falan filan. Ama ne oluyordu ya, ismini bir türlü çeviremedim. Yani şey gibi düşün, diploma gibi düşün ama diploma değil yani, ödül ama ne ödülü? Türlü aklımı getirmediğim için neyse, bu kadar takılmaya gerek yok bunlara. Bak. Şuradaki gemi Uncharted 1'i hatırlattı. Onun dışında şuradaki kuleler Uncharted kaçtı? 3 müydü? 3. 3 değildi ya. 2 idi galiba. 2 ya da 3. Ne bileyim, çok niye bunlar karıştırıyorum, şu sokakları hatırladım. Bazen çok uzatabiliyorum. Bak mesela şu ara sokağı hatırlıyorum ya. O kadar gerçek diye yapmışlar ki tabloları. Aa, sanki yani yaşamış gibi oluyorsun.
Orada çok uzun kaldın.
Bir şey araştırıyordum da.
Onun adı araştırma mı oldu yani?
Gerçekten.
Yemekleri buraya getirebilir misin? Yazımı bitiriyorum da.
Ha, tabii, elbette.
Sağ ol.
Bir şey diyeceğim mi? Şuradaki giriş falan filan bana bir The Last of Us Part 1'in ilk sahnelerini hatırlattı ya. Hani Joel mesela geliyordu, bir tane zombi buraya vuruyordu cama. Bizim kız korkmuştu falan. Orayı hatırlattı. Ondan önce bir şeye bakayım. Dolapta ne var? Dolapta var. Yok, bira değil, soda.
İşte.
Soda var abi. Ne birası ya? Ya sodacıyım.
Evet, burada biraz romantik anlar yaşanabilir.
Ve... Hı hı. Of, bitti. Evet. Ah! Ah!
Bitirdin mi?
Evet. <laughs> Aslında aşırı uzun ve yazım hatalarıyla dolu ama editörler ne güne duruyor değil mi?
Ha.
Of, çok acıktım.
Güzel görünüyor.
Hı hı. Gün nasıldı?
<laughs> Ne?
Hı?
Tek kelime bile anlamadım.
<laughs> Özür dilerim. Affedersin. Günün nasıl geçti?
Ha, fena değildi.
Hı hı.
Cennette sıradan bir gün işte.
Hı.
Nehirden bir sürü çöp çıkarmak zorunda kaldım. Evet.
Hmm. En azından yüzmek için fırsatın olmuş. <laughs> İlginç bir çöp buldun mu bari?
Oh, buldum. Muhteşem bir şeydi. Bir adet 21. yüzyıldan kalma kamyon. Ciddiyim. Ama buranın yerlileri ona tır diyormuş galiba.
Aa, olamaz.
Evet, anlayacağın bayağı sıkıcı şeyler. Makalenden bahsetsene.
Tamam. Aslında Bangkok'taki turizmi anlatan önemsiz bir yazı gibi başlıyor. Ama derginin konuya bakış açımı beğeneceğini sanmıyorum. Çünkü herkes ilk olarak kirli havanın ne kadar kötü olduğundan bahsediyor. Ciğerlerde nasıl şok etkisi yarattığını, uçaktan iner inmez bunu fark ettiğini söylüyor. Yani yazı bir anda U dönüşü yapıp daha çok şehrin nasıl bir çöp yığınına dönüştürüldüğünü, çeşitli gruplar tarafından nasıl...
Hazine,
Aa,
anılar.
ne oldu?
Nereye gittin?
Ben buradayım ve bana çatal batırdın.
Hadi ya.
<laughs> Ne? Ne? Devam etsene hadi. Bayağı ilginç bir konuydu.
Aa, ilginç.
Evet.
Neymiş yazımın konusu?
Ne? Bu yazdın mı?
Hı hı.
Şey hakkında işte kayıp Bangkok şehri. Kayıp Bangkok değil. Bangkok civarındaki kayıp şehirler. Daha doğrusu Bangkok il sınırı içindekiler.
İnanamıyorum.
Peki, özür dilerim.
Çok cesurcaydı.
Ama yine de çok yaklaştım, öyle değil mi?
Gerçekten öyleydi. Oldukça uzaktan ama evet yaklaştın denilebilir. <laughs> Jameson yine Malezya işini sordu değil mi?
Jameson bana hep Malezya işini soruyor zaten.
Bak Nate, bence kesinlikle o işi alman gerek.
Ama ben istemiyorum. Ciddiyim. Adam gerekli izinleri almamış. Bir daha böyle işleri almayacağım konusunda anlaşmıştık. O riske değmez yani.
Evet ama bence o kadar da riskli görünmüyor. Öyle değil mi? Yani mesele sadece izinlerse Sullivan'ı arayabilirsin.
Asla olmaz.
Ne zamandır görmüyorsun onu?
Bak Elena, bu konuyu kapatabilir miyiz lütfen?
2 yıl mı oldu? Ben sadece benim yüzümden reddetmeni istemiyorum.
Kendim için almak istemiyorum, tamam mı?
İyi niyetin için çok teşekkür ederim ama...
Gideyim de şu bulaşıkları yıkayayım bari.
Dur ben hallederim.
<laughs> Dün gece sen yıkadın.
Hayır bırak. Hayır sen pişirdin ben yıkarım. Sorun değil. Yani en azından bırak da ben hak etmeye çalışayım. Ne bileyim mesela oyunda kapışalım.
Benimle oyunda mı kapışacaksın?
Evet, senin şu televizyon oyununu söylüyorum. Eminim senin rekorunu kırabilirim.
Benim şu televizyondaki oyun rekorumu kırabileceğini mi düşünüyorsun cidden?
Evet bence şu anda korktu.
Daha oyunun ismini bile bilmiyorsun.
İsminin ne olduğunu bilmeme gerek yok ki. Seni oynarken gördüm.
Evet.
Zıplıyorsun, koşuyorsun ve o konularda doğuştan yetenekliyim zaten.
Oo, hadi ya.
Ne diyorsun? Korkak tavuk var mısın? Bak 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 bak.
İnanılmaz. Pekala kovboy.
PlayStation 1.
Tamam. Şimdi izle ve öğren.
Tamam, öğreniyorum bakalım.
Tabii ben 2 ile büyüdüm. 1 ile de bilmiyordum tabii.
Bu kadar mı?
Hayır, yüklenmesi lazım.
Yüklenmesi mi?
Evet.
Bu biraz fazla uzun sürdü.
Aa, hiç sabrın yok.
Normalde bir şeyi açınca hemen başlar. Tamam.
Crash Bandicoot vay be.
Crash Bandicoot.
Ah, öğrenmez olur muyum hiç?
Hayır, hayır sadece... Nasıl yapıyorduk? Nasıl başlatıyorduk?
Başlat düğmesine basıyorsun.
Biliyordum, hallettim.
Tamam. Tamam. Şimdi kameraya doğru koşacaksın.
Kameraya koşacağım, tamam.
Ve yuvarlak düğmesi de döner vuruş.
Nasıl dönüyoruz ki acaba? Şu an klavye mouse oynadığım için bilmiyorum.
Tamam, o kayadan kaç.
O kaya beni niye kovalıyor?
Sen kaç işte.
Kayaya ne yaptım ki ben?
Ve yuvarlak düğmesi de döner vuruş.
Ah bir bilsem hangi tuşla yapılıyor. Galiba shift, tamam.
Döner vuruş.
Aa!
Shift ama gittim.
Çukura düştün.
Biliyorum, nasıl çıkacağım peki?
Neyse.
Öldün.
Peki ama hiç gerçekçi değil. Ben olsam geri tırmanırım. Tırmanmayı öğrenmeli. Benim işim hep görünüyor.
Bekle, zıpla, zıpla.
Bağırmayı keser misin?
Seni teşvik ediyorum, yönlendiriyorum. Devam et. Döner saldırını yap.
Bir sonraki, evet gene
Üstünden atla.
Yeterince uzağa atlayamadım.
çok erken zıpladım.
Daha şu hangisi?
Son şansın. Dikkatli oynamalısın.
Ha, çözdüm, tamam. Dönünce canı yanmıyor mu?
Ya bu oyunun sonu nasıl acaba?
Ben yanlış tarafa gidiyorsun.
Çok merak ediyorum.
Ne? Aşağıya doğru koş.
Biliyorum, biliyorum ama tırmanmayı seviyorum.
Tamam, meyveyi al.
Meyve ne işe yarıyor?
100 tanesi fazladan can kazandırıyor.
100 tanesi.
100 mü? Kim oturup 100 tane meyve toplamakla uğraşır ki?
Elim ayağımı dolanmasa.
Bu pek fena değildi.
Kurtulmak için yeterli pampa meyvesi
Aa, nasıl düştüm ya? Geçmiştim. Yakışmadı. Olmadı olmadı. Bir şans daha.
Ne? Bu kadar mı?
Acaba geçsek nasıl olurdu ya?
Sen içmedin ama. Aa.
Hayret bir şey ya. Tam da halletmeye başlamıştım.
İstersen tekrar deneyebilirsin. İki katı ya da hiçbir şey. Arabamın şöyle güzel bir temizliğe ihtiyacı var.
Hadi ya. Sen cidden bana artistlik mi taslıyorsun?
Evet, kolay seçeneği var. İstersen onu açabilirim.
Vay.
Kolay seçeneğinde oynamak daha kolay.
Tamam, tamam peki konuş sen. Konuş bakalım.
Ne yapacaksın?
Seni uyarıyorum bak.
Ne yapacaksın?
Seni uyarıyorum.
Gerçek hayatta ne yapabilirsin?
Hey, benden söylemesi.
Göster bana. Gerçek hayatta ne yapabilirsin?
Benden söylemesi. Buna ne diyeceksin? Ha? <laughs>
<laughs> Söyle bana, mutlu musun?
Evet tabii ki. Sen?
Hmm.
Hı?
<laughs>
Ciddi misin?
Anlamadım ya. Çok sinir bozucu.
Henüz açık değiliz.
Aha.
Kapalıyız.
Sürpriz misafir. Kim acaba?
Hayret bir şey ya. Tamam tamam geliyorum geliyorum. Göt herif.
Sürpriz. Hayat sürprizlerle dolu.
Evet yardım edebilir miyim?
Evet, ben küçük kardeşimi arıyordum da. Boyu sizin kadar biraz daha çelimsiz ve tepesinde de daha az beyaz olan biri.
Sam?
Seni yeniden görmek güzel Nathan.
Aman tanrım Sam.
Oo, tamam tamam, sakin ol biraz, sakin ol.
Ama nasıl? Ben sandım ki senin vurulduğunu gördüm.
Evet, doğru gördün. Tam buradan.
Uuu.
Ah.
Ah tanrım.
<laughs> Doktorlar beni güzelce yamadı ve doğruca hücreye geri gönderdiler.
Evet ama ben deli gibi araştırdım, her yeri kontrol ettim. Duyduğum her şey, ulaştığım her bilgi senin öldüğünü teyit ediyordu.
Nathan, bir gardiyanı öldürdük. Yani bir hücrede çürüyerek ölmemi istediler ve neredeyse öyle doluyordu.
Tanrım sen... Eğer bilseydim yemin ederim seni kurtarmak için oraya...
Evet, geri gelirdin. Biliyorum Nathan, biliyorum. Önemli olan artık kurtulmuş olmam.
Hey hey. Sen iyi misin?
Evet. Biraz hava alayım.
Sam nasıl çıktı acaba? Çok merak ediyorum ya.
Şimdi yere düşüp bayılmayacaksın değil mi?
Bilmem, belli olmaz. Yani hazmetmesi hiç kolay değil. Peki ama çıkmayı nasıl başardın? Ne zaman çıktın? Buraya nasıl geldin? Beni nasıl buldun?
Tamam tamam, yavaş ol. Hadi. Otur hadi. Senin hakkında konuşalım. Ha?
Benim mi?
Evet.
Ne anlatayım ki?
Ah, bazı eski tanıdıkları aradım. Hakkında acayip hikayeler anlattılar.
Hayda, ne gibi mesela?
Karnından vurulmalar, Himalayalarda rayından çıkmış trene asılı gitmek falan gibi.
Evet, gerçekten de. Öyle bir şey oldu.
Anlat hadi, ben yokken neler oldu?
Tanrım, sen nereden başlasam ki?
En iyi kısımdan başla.
El Dorado. Şimdi Şambala, El Dorado, İrem şehri. Bence İrem şehri.
Pekala. Evet, Sir Francis Drake'ten kalma güzel bir gözlem aracı vardı bende. Hatırladın mı?
Aa evet, bir kadın. Adını unuttum, Cartagena'dan çalmıştı.
Marlowe.
Evet, Marlowe.
İşte onu takip ettim. Ve yaptığım tek şey kendimi ölü göstermekti.
Bayağı kolay olmuş.
Çok güzel bir manzarada.
Yani ne diyebilirim ki işte?
Ay.
Bir kayıp şehir daha yok olup gitti. Ve biz oradan canlı kurtulduk. Zar zor.
İnanılmaz.
Evet. İnanılmazdı. Keşke orada olsaydın.
Hayır, gerçek anlamıyla inanılmaz. Yani bana diyorsun ki başka bir kayıp altın cennetine daha denk geliyorsun ve artık nasıl oluyorsa yine imkansızı başarıp ellerin boş dönüyorsun.
Evet, sanırım hayatımın özeti bu işte.
Evet, oyunda bug'lar var.
Ama yine de cebimize 3-5 kolye falan attık yani. Sonuçta arabanın, evin, yüzüğün parası çıktı. Yüzük demişken ben evlendim. Ha nasıl unuttum Elena, hikayede bahsettiğim karım o işte. Onunla tanışmaya gel. Bu akşam yemekte benim evime gel. Bize yemeğe gelirsin ve ona senin hakkında her şeyi... Siktir, ona senden hiç bahsetmedim.
Nathan, benim başım bayağı belada.
Ne? Ne diyorsun sen? Ne tür bir bela?
Hector Alcazar ismi sana tanıdık geliyor mu?
Evet, şu uyuşturucu kaçakçısı.
Hı hı.
Panama katili, öyle değil mi? Niye ki?
Oldukça komik bir hikaye. Son yılımda benim hücre arkadaşımdı. Hapishaneden onun sayesinde kurtuldum.
Bugün kitap okumuyor musun?
Samuel buraya gel. Dinle. Gardiyanlar. Şarkı söylüyorlar.
Evet, muhtemelen sarhoşlar.
Herhalde. Çok da mutlular. O sığ hayatları ve acınası işleriyle nasıl mutlu olabiliyorlar?
İyi ama evde onları bekleyen eşleri var. Bizim neyimiz var? Hı? Alınmak yok.
Bizim tutkumuz var.
Oh.
Ve buradan çıktığımızda o tutku bizi bu salakların hayal bile edemeyeceği yerlere götürecek.
Evet, iyimserliğine hayran kaldım.
Buradan çıktığında ne yapacaksın Samuel?
Eğer çıkmaya başarabilirsem ne yapacağımı tahmin ediyorsundur.
Evet ediyorum. Ama senden duymak istiyorum.
Tüm zamanların en büyük korsan hazinesini bulacağım. <laughs> Ki eminim bunu duymaktan oldukça sıkılmışsındır.
Hiç sıkılmadım. Henry Avery'nin efsanesi ve onun 400 milyonluk takı ve altınları benim için tatlı bir ninni gibi artık. Bulabileceğine inanıyor musun?
Fırsatım olursa mı? Kesinlikle. <laughs>
Tutku. Avery'nin o sözü neydi?
Ben bir şans adamıyım ve kendi şansımı aramalıyım.
Düşünme şeklini sevdim.
O da neydi öyle?
Hayatının fırsatı Samuel.
Señor Alcázar, un gusto verlo.
8 metre.
Oh.
¿Qué hacemos con él?
Samuel, kendi şansını aramaya hazır mısın?
Vay.
Evet.
Vamonos.
Vamonos. Hector Alcazar 5. bölüm devam edeceğiz. Bence burada bitirelim. Video zaten 30 dakikaya doğru ivme aldı gidiyor. Ki geç saatlerde çekiyorum gene bu videoyu. Durumdan dolayı da bir sonraki bölümde, yani üçüncü yok dördüncü bölümde Hector Alcazar ile bu hapishane içinden geçeceğiz. Bakalım bizlerden neler bekliyor. Hep birlikte Uncharted 4 serisini oynarken göreceğiz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.